Nasıl vuruyor o?
Point for the red team.
Wow.
Önce şöyle bir bakalım.
Geri çekil, geri çekil.
Oo kral.
Ula. Krala bak sen.
yedi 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 yedi.
Marked a location.
Ben de sapladı böyle.
Tam. Güzel, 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 güzel.
yedi yedi bir tane daha yedi.
Oha lan.
Marked a location.
Karşıda da biz varız.
Oğlum sağsanıza lan. He.
Bu ne? Pompalı oynuyor, ben de çekeyim.
Bu ne amına? Pompalı oyna, pompalı oyna.
Yat lan Gökhan. Yat. Baban burada baban.
<laughs> Oy.
Yat lan yat.
Çok iyisin abi.
Oğlum ben ciddi maçlarda sikerim atarım yani. Ciddi maçlarda affetmem.
Oy. Ya bom bombanı tamam mı anana? Şimdi. Bu ne lan?
Ulan abi ya abi.
Konteynerda, konteynerda.
Abi konuşuyorlar ya.
Team is in the lead.
Oyuna odaklan bak, beş kilim var, ne güzel işte.
Ulan beni görmeden nasıl istiyor bu?
Çok iyisin. Ben işte böyle adamlar karşısında güzel oynamaya çalışıyorum.
Vay.
üç. üç var öndeyiz. Lan tava atıyor.
Ona bir tava atsaydık lan.
Ağla lan, ağla lan, ağla.
Gökhan tava geliyor.
Lan tava atıyor.
Yat lan Ayaz yat. Amına çaktığımı seni. Yat Gökhan.
Yat lan.
Aa.
Baban burada oğlum. Baban baban. Babana saygı göstereceksin tamam mı? Yarram göstereceksin tamam mı? Gel lan tava gel.
Aa, karbon da böyle atılır. Karbon attım.
Aha böyle atılır tava amına.
Ha böyle
Tava tava.
Vurun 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 vurun.
sikerler seni, böyle sikerler.
Great.
Böyle sikerler Gökhan. Anladın mı lan yarram? Böyle sikerler adamı.
Vur lan vur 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 vur. Canlı anlattım vur. Vur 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 vur.
Aha.
Amına koyayım. Eee.
Ha böyle adamın eline verirler, gönderirler.
İşte.
Amına kodumun botları.
Siktir lan gidin oyna hadi.
Bot. Allah çarpsın hiç zorlanmadım.
Ötede oyna.
Allah çarpsın hiç zorlanmadım.
Ötede oyna. Amına koydukları.
Öyle zıplatırlar adamı.
Buranın bir fotoğrafını çekerim ya. Böyle bir fotoğrafı çekerim buranın.
Hazır verin bir daha.
Tava almış geliyor bir de. Sanki oyuncu da.
Ağzına ağzına yedi tavayı. Rahat ol, rahat ol yiğidim. Alayının babası burada. Oyunu sildiririz lan biz adama.
Var ya oyunu sildiririz amına koyayım. Onlar kimdir?
Diyordur. Diyordur şimdi aslanlara denk geldik. Ne yapak?
Ya, o bu, bu ismin bu, bu isim kolay bir isim değil kanka.
<laughs> Aynen öyle.
Parçalarız ya. Parçalarız, parçalarız böyle.
Bot bot.
Hele elimize düşsünler bakayım. Neler yaşıyorlar.
Pompalıyla güzel saplıyordum. <sighs>
Ben M yirmi dörtte paramparça ettim bunları.
Ulan benim bomba yeni mi patladı?
Blue team has scored for the first time.
Ama Poyraz abi onların karşısında nasıl oynadım?
Güzel oynadınız, güzel. Elinize sağlık. Biz artık alıştık yani.
Pompa yapıyorum şu an.
<clears throat>
Amına kodum seni.
Allah ya.
Nasıl dalmıştım tabanca gördün mü?
Ya oraya tutmuş.
Almasan öttürmüştüm onu.
Ama full full tava attık ha Gökhan ile. Poyraz abi oyun başında dedi ki aha bunlar aslanlar dedi sana.
Ciddi misin?
Evet evet. Yayından baktım ben.
Blue team.
Ben direkt Gökhan deyince hani profilden anladım. Bastım direkt o çıktı.
Muhtemelen şeyde bizi bizim videolardan oradan buradan denk geliyordur yani. Anladın mı? Ekip denk geliyor. Ya çoğu yayıncı biz nasıl onları tanıyoruz? Onlar da bizi görüyordur yani.
Hayır. Abi görmedim bunu, tavala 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 tavala.
Amına çaktım seni. Soktum tavayı götüne, soktum soktum, rahat ol.
Bunun canı yok, bunun da canı yok, bunu da vurayım.
Blue team is in the lead.
Abi bu abi yeter zaten bak. Ula ula pompalarım lan size. Yapma canım yetmedi. Bunu da alacaktım ha. Combo yapacaktım.
Yap lan.
Combo.
<laughs> Nasıl tava yiyorlar benden?
Combo, combo.
Poyraz abi kayıtta mıydın?
Nasıl tava yiyorlar?
Onları yendiğimizde.
Evet.
Tamam onu paylaşırız yarın.
Yapma.
Yarın edit yapacağız tamam mı onu abi?
Okey.
Baran bırakaydım vuraydım.
Ya bize kim dayanabilir ya? Ellerinize sağlık.
Eyvallah sana da.